Neriman?
Macit.
Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim de benim içim çok rahat değil Macit.
Neden? İzin almadın mı?
Söyledim ama
Tamam sevgilim, merak etme. Korkulacak bir şey yok. Hadi gidelim.
olmaz öyle.
Mahalleden uzaklaştık. Elini tutabilirim herhalde. Orada. Nadir Bey.
Macit.
Tanıştırayım. Neriman. Nadir Bey.
Memnun oldum.
Memnun oldum.
Hoş geldiniz Kerim Bey.
İnci Hanım nerede?
Çalışma odasındaydı efendim.
İnci.
Efendim Kerim.
Seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Seni dinliyorum Kerim.
Nadir Bey evi ne kadar çok beğendiğinden bahsetti.
Evet, çok beğendim.
Beğendiğinize sevindim. Malum bir ev yalnızca bir beton yığını değildir. Evin bir mahremiyeti olması gerekir. Bazen pencerelerinizi kapatsanız da, kapılarınızı kilitleseniz de, ne bileyim perdelerinizi örseniz de o evin mahremiyeti bozulabilir. Bozulur da. Birileri sırlarınızı öğrenir, üzülürsünüz.
Tabii. Haklısınız. Bazı şeyler mahrem kalmalı.
Aynen öyle.
Müsaadenizle ben lavaboya kadar gidip geleceğim.
Nadir Bey, ne yapıyorsunuz böyle? Macit'e ne kadar zarar verebileceğinizin farkında değil misiniz?
Neden böyle konuşuyorsunuz Neriman Hanım?
Size göre gerçek olan şeylerin.
Yok, benim gerçek olduğuna inandığım şeylerin.
Sizin bu şüpheleriniz Macit'in yıkılmasına sebep olabilir.
Bazen her şeyi yıkmak gerekir Neriman.
Bazen de her şey olayım derken hiçbir şey olur insan. Nadir Bey.
İnci seni bayağı etkilemiş anlaşılan. Halbuki senden pek hoşlanmadığını duymuştum. Her neyse, bak ben
Nadir Bey. İnanın siz beni ilgilendirmiyorsunuz. Ben sadece Macit'i düşünüyorum. Lütfen Macit'ten uzak durun. Lütfen.
bunu nasıl yapabilirim? O benim
Macit geliyor. Macit, kalksak mı?
Neden?
Fahriyelerin yanına da uğrayacağız ya. Geç oldu.
programınız mı vardı?
Evet. Zaman nasıl geçtiğini anlamadık.
O zaman benim için programınızı bozmayın.